Of ya, bugün canım çok sıkıldı. Ne yapsam ki? Oh Allah. Bak oğlum, bugün neden bu kadar saçma hareketler yapıyorum? Söyleyeyim. Çok ama çok canım sıkıldığı için. Aman. Benim kısmetimde de varmış. Ne yapayım? Bir saat sonra. Bari birazcık televizyon sil... Oh, düştüm lan. Bari birazcık televizyon seyredeyim. Açayım bakalım. Evet sayın seyirciler, şu an üçüncü Dünya Savaşı çıkacak diye bir söylentiler var. üçüncü Dünya Savaşı çıkabilir. Ee, üçüncü Dünya bir saat sonra üçüncü Dünya Savaşı çıkacak mı çıkmayacak mı görüşürüz. Bir saat sonra. Evet sayın seyirciler, birinci Dünya Savaşı'nın çıkacağını haberini aldık. Bekle lan, sandalyem düştü. Çık. Oh. O yüzden kaçın. Kaç. Eyvah oğlum, ne yapacağım? Bek. Bekle lan. Lan. Üçüncü Dünya Savaşı'na katılabilirim. Evet, Üçüncü Dünya Savaşı'na katılabilirim. Bunu yapabilirim. Bunu yapabilirim. Oley. Üçüncü Dünya Savaşı. Üçüncü Dünya Savaşı'na katılıyorum. Yuppi. Ama önce bir silahçıyı basmam lazım. Bombalama. Bir saat sonra. Oğlum silah alamadım ama anne terliği daha güçlüdür. Anne terliği aldım artık. Anne terliğiyle savaşırız herhalde. Neyse. Ee, bari birazcık bekleyeyim savaş başlasın. Helikopter falan geçince zaten savaş başladı demektir. altı saat sonra. Ya oğlum savaş falan çıkmayacak bence ya. Savaş çıkmayacak. Ben yatıyorum. Gece üç. Gece üç.
Oha lan. Oğlum savaş helikopteri mi? Savaşa katılabilirim. Ama önce biraz daha mı kestirsem acaba? Lan oğlum kestirmem, kestirmemem lazım. Benim savaşa katılmam lazım. O yüzden Allah, bu savaşa katılabilirim. Helikopter orada. Gidiyorum. Allah. Dışın. Oh be, gittim. Lan oğlum burada çok az yer var ya. Allah. Özür dilerim kardeşim. Seni atmak zorundaydım. La oğlum senin burada ne işin vardı? Bir gün sonra. Helikopter kaçıyor, düşüyor. Helikopter düşüyor, kaçın. Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, geliyorlar. Allah. Allah. Terlik gücü. Ah, kurtuldum. Kurtuldum. Birazdan savaş bombaları patlatılır mı acaba? Ay. Ay. Ama oradan bir şey mi geldi ya az önce? Yok oğlum, ne olabilir ya? Başım. Başım. Ülkede bombası de terlik güç. Terlikle bütün düşmanları öldürür. Savaşı Türkiye kazanır. Lan oley, savaş galibiyetle sonlandırdı. Ama ben nazik olduğum için e, kesinlikle e, hiçbirisine zarar vermedim. Evet, yani birisine bile kıyamam. <laughs> Neyse. E, e, kaçın. Allah.